Vay vay vay. Abi kolay gelsin. Ali abi selamun aleyküm Almanya'dan Ali abi.
Geldi.
Geldik geldik Almanya.
Araba bu.
Vay vay.
Getirmiş.
Sanfürüt. Ali Güneş. Yakışır abim.
Eyvallah babam, sağ olun.
Arabayı çevirmeyi bunu getirmiş. Karavana çevirecek inşallah. Yapacağız.
Abi geçmiş olsun. Önce topluyoruz. Vay vay vay.
Hediyemizle geldik.
Allah razı olsun. Helal olsun. Almanya'dan Can Filistin'imizden değil mi abi?
Hediyemizle geldik.
Filistin'in hurması bu.
Rabbim yapsın inşallah.
Hay maşallah. Evet, Rabbim yar yardımcıları olsun orada kardeşlerimizin. Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah.
Sanfürü nasıl okunuyor abi?
Sanfruk.
Ne demek abi sanfürü?
Güneş meyveleri.
Hay maşallah, hay maşallah. 30 yıldır, 35 yıldır Almanya'da güneş gibi açıyorsun be abi.
Obst und Gemüse yani meyve ve sebze. Büyük pazarı.
96'dan beri yaz.
Ben askerlik yaptım sene.
Hay maşallah, hay maşallah. Abi bu arabanın bir öncesini bir sonrasını yaparız. Ben bir de içini çekeyim.
Evet.
Geçmiş olsun. Rabbim bir daha kaza yaşatmasın. Ciddi bir şeyimiz yok değil mi abi?
Yok, kaza değil. Arıza.
Arıza. İyi. Ne kadar güzel. Bakalım.
Dikkatli, fazla açma.
Tamam.
Açma, düşmesin.
Tamam. Ha, doğru, kapak şey. Tamam. Bir öncesi sonrası yapmış yaparız. Abi eyvallah. Ofiste muhabbetimize devam ederiz.
Ha, şurası yamuk mu? Evet.